İhvan-ı Safa grubundan bahsedelim. İhvan-ı Safa grubu kimliklerini saklayan 9. veya 10. yüzyılda Basra'da ortaya çıkmış dini, felsefi, siyasi ve ilmi amaçları olan faaliyetlerini gizli olarak sürdürmüş organize bir topluluğun adıdır. Abbasi Devleti'nin son zamanlarına rastlayan bir dönemde İslam toplumunu fikri bakımdan yeniden derleyip toparlamayı hedefleyen bu topluluk kendilerini İhvânü's-Safa, Hullânul Vefa, Ehlü'l-Adl ve Ebnâil Hamd olarak, yani halis kardeşler, vefa dostları, adalet ehli ve hamd evlatları şeklinde isimlendirmiştir. İhvan-ı Safa düşüncelerini dini ve felsefi ilimler alanında yazdıkları toplam 52 risaleden oluşan İhvan-ı Safa risalelerinde anlatmıştır. Bu risaleler İslam düşüncesinin 10. yüzyıldaki ilmi ve felsefi düzeyini ansiklopedik bir yaklaşımla anlattığı için yazarları, yani İhvan-ı Safa'nın yazarları modern araştırmacılarla İslam ansiklopedistleri olarak anılmasına sebep olmuştur. Alemde mevcut bütün varlıkların bilgisini elde etmeyi amaçlayan İhvan-ı Safa grubu Kur'an'dan aldığı ilhamla Pisagorcu ve Eflatuncu felsefe eğitimi anlayışına da uygun olacak biçimde ilmi araştırmalarına matematikle başlar. Çünkü İhvan-ı Safa'ya göre matematiğin kişiyi tevhid akidesine ve Yaradan'ı kabule götürdüğü kanaati vardır.